Papitler çok eğlencelidir ama onlardan takılar da yapılabileceğini biliyor muydun? Baloncuğu doldurmak için 3 boyutlu kalemi kullanıyoruz. Aynen böyle. Sonra üstüne bir küpe iğnesi koyuyoruz. 3 boyutlu kalemle iğnenin üstünü kaplıyoruz. Sonra plastiğin katılaşmasını bekliyoruz. Sonra da papitten ayırıp yeni küpemizin keyfini çıkarıyoruz. Yani doğruca kulağımıza takıyoruz. Çok güzel oldu değil mi? Ha? Dün gece ne oldu? Sanırım çok fena partilemişiz. Evleniyor olduğuma inanamıyorum. Vay canına. Senin için çok mutluyum. Sağlığına. Oh. Of, bunu bir daha asla yapmam. Tazelensem iyi olacak. Şu dağınıklığa bak. Harika. Bir de temizlik yapmam gerekecek. Vay canına, makyajıma ne olmuş? Bir dakika, bir şeyler hatırlıyorum. Sanırım bir kulüp vardı. Oh, hadi bakalım Mia, partinin keyfini çıkarıyoruz. Olay budur hanımlar. Sıradaki şarkıcı kim? Ha? Pardon, üzgünüm, hadi gidiyoruz. Vay canına, bu çok utanç vericiydi. Ve o şimdi banyomda. Klozetime ne olmuş benim? Bu çok tuhaf. Lütfen en kötüsü bu olmuş olsun. Bir dakika. Müthiş bir gece bu. Bunu her hafta sonu yapmalıyız. Her hafta yapmak mı? Mümkün değil. Her yerim ağrıyor. Ha? Bu da nereden çıktı? Oh, hadi oyun oynayalım. Bir papit kazanmak istiyorum. Devam et. Yuhu, başardık. Bu o kadar kötü değil. Aa, olamaz. Yüzüğüm. Aa! Bu hiç iyi değil. Nerede miyim? Benim evleniyor olmam lazım. Bir yüzüğe ihtiyacım var. Bu şeyler düşünmeliyim. İşe koyulma zamanı. Önce küçük bir kek kalıbı alıyoruz. Kalıbın içine şeffaf epoksi reçine döküyoruz. Sonra birkaç damla kırmızı boya damlatıyoruz. Şimdi bunları karıştırmamız gerek. Fırçayla dalgalar oluşturuyoruz. Reçine sertleşmeden içine bir yüzük batırıyoruz. Sanırım yüzüğüm hazır. Yaşasın, tam zamanında hallettim. Hadi şimdi evlenelim. Çikolataya bayılırım. Endişelenmeye başlamıştım. Aa, tatlım, yüzüğünü unutma sakın. Tam oturdu parmağına. Oh, çok romantik. Biz evlendik. Şimdi gelini öpebilirim. Aynı tas, aynı hamam. Bugün biraz eğlensek bari. Oh, selam. Selam, seninle konuşmak istediğim... Oh, siz kimsiniz? Sen ciddi misin? Benim işte. Bu gerçekten gerekli mi? Oh Mia, selam. Seni gördüğüme çok sevindim. Nihayet. Her defasında aynı şey. Paramı istiyorum. Ayakların masamın üstünde yalnız. Az laf çok iş, gidip paramı getir. Derhal. Ve çabuk ol. Gizli kasaya nasıl ulaşıyordum? Hatırladım. Bu kadın beni çok geriyor. Ama o bankanın en iyi müşterisi. Hah, geldim.
Hangi anahtar şimdi? Bir sürü var. Sanırım bu olacak. Hey, seni uyandırdığım için üzgünüm. Evet, ölümlü. Parayı almam lazım, lütfen. Ah, al parayı ve krallığımdan derhal yok ol. Teşekkürler. Bırakayım da sen uyu yine. Bu adam çok ürkütücü. Niye bu kadar uzun sürüyor? İşte geldim. Al bakalım. Bu şaka mı? Tamam, hemen dönüyorum. Yanlış şeyleri aldığıma inanamıyorum. Ne huysuz biri. Bu sefer doğru şeyi alacağım. Au. Pekala. Bunu yapabilirim. Usulca. Aldım. Yeni bir iş bulmalıyım. Bu fazla stresli. İşte kaset burada. Yani... Kaseti istemedin mi? Biliyordum. Umarım bu sefer doğru olanı alırım. Valiz mi? İstediğin bu mu yani? Bu şey canlı. İçinde ne var bunun? Peki tekrar kasaya dönüyorum o zaman. Endişelenme, şimdi halledeceğim. Sadece anahtarı bulmam lazım. Buralarda bir yerde. Uzun sürmez. Her şeyi ben mi yapmalıyım? Bu işte. Biliyordum. Alayım onu. Hayır. Neden? Önce bir şey yapmam lazım. Bir düşüneyim. Oh, zımba. Süper. Tam bana gereken şey. Şu an hayatını kolaylaştırmak üzereyim. Zımbaları belirli bir düzende organize edip birbirine yapıştırıyoruz. Sonra üstüne bu parlak taşı koyuyoruz. Şimdi bunları anahtara takıyoruz. Güzel oldu. Artık anahtarı hiç karıştırmayacaksın. Şimdi alabilirsin. Vay canına, harika. Gidip istediklerini alayım. Tada! Bunu yapmak çok mu zordu? Yeni bir görünüme ihtiyaç duydum. Bunları kasaya koyabilirsin. Tabii ki anahtarım var artık. Ah, çok gerildim. Keşke şunları da bir silip verseydi. Herkes nerede? Çok sessiz burası. Oh, merhaba çocuklar. Sen ciddi misin? Aklından bile geçirme. Her neyse. Herhalde beni görmediler. Ha? Bu da nedir? Vay canına, parti varmış. Üstelik bugün. Çok harika. Belki gitmesem daha iyi. Tek başıma olmaz. Of, niye hep böyle şeyler düşünüyorum? Şu ne yapıyor? Ne ezik biri. Hey, hadi ona bir şaka yapalım. Hiçbir zaman popüler olamayacağım. Hey Mandy, benimle partiye gelmek ister misin? Seninle mi? Gerçekten mi? Yani çıkıyormuşuz gibi mi? Aman tanrım. Yok artık, bayıldı. Klasik hareket. Bir dakika, şaka mıydı? Bunu filme almalıydık. Sana hiç çıkma teklif eder miyim? Bana gülmeyi kesin. Hadi gidelim buradan.
Niye bu kadar kötüsünüz? Ben onlara ne yaptım ki? Ne fenasınız. Sadece arkadaş olmak istiyordum. Ne? Bir dakika. Bu gözyaşı aklıma bir fikir getirdi. Ve bu fikir partiye tam uyacak. Müthiş bir şey olacak. Ufak bir kaseye epoksi reçine döküyoruz ve içine boya ekliyoruz. Bu çok enerjik bir mavi. Şimdi boyayı karıştırıyoruz. Boyayı güzelce yediriyoruz. Güzel görünüyor. Sonra karışımı bu kalıba döküyoruz. Gözyaşı kalıbını seçiyoruz. Kalıbı en üste kadar dolduruyoruz. Sonra katılaşmasını bekliyoruz. Artık tek gereken buna bir zincir takmak. Vay, harika görünüyor. İşte gözyaşı şeklindeki kolyem hazır. Mükemmel. Şimdi giyecek bir şeye ihtiyacım var. Vay canına, kendimi müthiş hissediyorum. Artık partiye gitsem iyi olur. Bu benim ilk partim. Tam hayal ettiğim gibi. Parti. Ya, vay canına, Mandy'ye bakın. Aman tanrım, bana bakıyor. Ne yapsam acaba? Gelmene çok sevindim. Aa, pardon. Bugün yaptıklarım sadece bir şakaydı. Dans etmek ister misin? Aa, mümkün değil. Üzgünüm dedim ya. Bu parti müthiş. Hadi o zaman. Oh, güzel, zamanında gelmişim. Geç kaldım sanmıştım. Oh, selam. Bu bilezikler çok harika. Merhaba Mandy, bence rengi gözlerime çok iyi gidiyor. Ne yapıyorlar? Bilezik kankaları. Evet, bilezik kankaları. Olmaz. Acıdı ama. Bilezik kankası olmak için senin de bileziğin olması lazım. Oh, evet. Sanırım ben gidiyorum. Kendilerini çok özel sanıyorlar. Ne yapalım? Yapabileceğim bir şey yok. Bir kaza olmadan bağcıklarımı bağlasam iyi olacak. Bir saniye. Harika bir fikrim var. Belki ben de onlarla bilezik kankası olabilirim. Bağcıklarımızla böyle bir ilmek oluşturuyoruz. Sonra bir düğüm atıyoruz. Aynen böyle. Daha sonra uçları ilmekten geçiriyoruz. Böyle örmeye başlıyoruz. Saçımıza yaptığımız gibi. Güzel görünüyor. Şimdi uçları bağlıyoruz. Çok kolaydı. Hadi bir deneyelim. Üstelik herkese aynısından yaptım. Umarım hoşlarına gider. Hey, ben döndüm. Bakın benim de bileziğim var. Ne düşünüyorsunuz? Vay! Çok güzel. Sanırım bunlara artık ihtiyacımız yok. Bize de verir misin bir tane? Bunu denemenizi umuyordum. İşte buyurun. Teşekkürler Mandy. Benimki olmuyor ama çok güzel bu. Artık hepimiz bilezik kankasıyız.
Evet, pırıl pırıl baloncuklara bayılıyorum. Ne? Olamaz. Bozuldu işte, artık olmuyor. <laughs> Bütün baloncukları üfleyip her şeyi güzelleştirmek istiyorum. <laughs> İşte peri hizmetinizde. Baloncuk yapamıyorum. Anladım. Evet, zor bir durum. Bu soruna karşı bir şeyler yapmam lazım. Boş ver değneği. Bende ondan daha iyi 3 boyutlu kalem var. Pekala, şekil burada. Şimdi 3 boyutlu kalemimi kullanmam lazım. İşe değneğin sapını yapmak için yeşille başlıyoruz. İşte oldu. Şimdi yıldız için sarıyla devam edebiliriz. Sırada kırmızı daireler var. İşimiz tekrar kolaylaştı. İşte bitti. Sihirli değnek artık kullanıma hazır. Pekala, işte sana yaptığım yeni baloncuk değneği. Oo, ne güzel. Şu baloncuklara bak. Yaşasın. Evet, bu baloncuklar çok güzel. O zaman artık ben gideyim. Görüşürüz. Pekala. İkiniz de evlenmeye hazır mısınız? Hem de nasıl? Aynen. Tamam o zaman. Lütfen şimdi el ele tutuşun. Evet, aynen öyle. Bu çok hoş. Bu arada yüzükleriniz nerede? Tabii ya, yüzükler. Burada ceplerimden birinde olması lazım. İşte bu kutunun içindeler. Yüzüğümü görmek için sabırsızlanıyorum Alex. O, yalnız bu kutu tamamen boş. Ne? Yüzükler nereye gitmiş? Düğünümüzde yüzüğümüz yok mu? Beni sevdiğini sanıyordum. Tabii ki seni seviyorum. Şimdi nerede oldu aklıma geldi. Gidip alayım. Aman tanrım, bu bir kabus. Yüzüğe ne oldu? Hemen bir şeyler bulmam lazım. Of, bu işe yaramaz. Olmaz. Belki burada başka bir şeyler vardır. Hey, sıcak tutkal tabancamı denesem işte bu işe yarar. Pekala, yüzüğün taban kısmı var ama üstünde değerli taşı yok. Burada sıcak tutkal kurtarıcı oluyor. Buraya sadece altın rengi bir damla koymam lazım. Sonrasında da biraz sim koydum mu tamamdır. Onun moru sevdiğini bildiğim için bu renk çok işe yarayacak. İşte olay budur. Pırıl pırıl parlıyor. Pekala, sen şimdi kutuna gir bakalım. Bitirmem gereken bir düğünüm var. Tutkal tabancam iyi ki yanımdaymış. Az kalsın her şeyi batırıyordum. İşte döndüm. Artık devam edebiliriz. Ah pekala. İşte kayıp yüzük burada. Aynen söz verdiğim gibi. Mickey, takacağım bu yüzükle benimle evlenir misin? Evet, tabii ki evlenirim. Aman tanrım, mor renkte en sevdiğim. Düğünlere bayılırım ve bu gerçekten harika bir yüzük. Oh Mickey, yüzüğün hoşuna gitmesine çok sevindim. Ve Mickey, şimdi Alex'in yüzüğüne ihtiyacım var. Yüzük mü? Alex'in yüzüğü pekala buralarda bir yerde olduğunu biliyorum. <laughs> Gerçekten birbirimiz için yaratılmışız. Evet ya, <laughs> birazdan dönerim. Ve işte o da gidiyor. Bu biraz zaman alabilir. Taş, kağıt, makas oynamaya ne dersiniz?
Hem gazlı hem de 3 boyutlu kalemlerim elimde. Şimdi planıma gazlı kalemin çevresine daireler çizerek başlıyorum. Tamam işte oldu. Şimdi bunu çekip üstünden alabilirim. Sonra bunun üzerine böyle bir ilmek çiziyorum. Şimdi bu ilmeğin içindeki boşluğu dolduracağım. İleri geri hareketlerle içini dolduruyorum. Pekala, bununla işim bitti. Şimdi daha önce yaptığım parçaları getirip yanlara tutturuyorum. Şimdi biraz sarıya ihtiyacım var. Harfimi bu sarı 3 boyutlu mürekkeple çizeceğim. Sonra da bu küçük şapkayı tam başımın üstüne koyacağım. Artık hazır, sopayı salla, dikkat! Of! Bu da ne? Hey, sen ne yapıyorsun? Ah, olamaz. Tam başına attım. Ben en iyisi bu şapkayı ördeğimin kafasına takayım. Evet, ben değildim. O yaptı. Bugün pek hareketli değil. <laughs> Şöyle güzel tarzı olan bir saç kesimi için gelmiştim. O tabii ki size yardımcı olmaktan memnuniyet duyarım. Lütfen şöyle oturun. Teşekkürler, öyle yapayım. Bugün hava nasıl dışarıda? Hala sıcak mı? Pekala, bugün size nasıl yardımcı olabilirim? Biraz uçlardan alınmasını istiyorum. Kırıkları kesip biraz kısaltın. Tabii ki, hemen. Bunu kesinlikle yapabilirim. Yalnız sandalyenizi ayarlamam gerekiyor. Biraz daha, birazcık daha, az bir şey daha. Pekala, artık başlamaya hazırım. Saçlarınız çok güzel. İyi baktığınız belli oluyor. Saçınız burada dolanmış gibi görünüyor. Orada neler oluyor? Niye durdunuz? <laughs> Sorun yok. Siz hiç endişelenmeyin, her şey kontrolüm altında. Aman tanrım, tarak tam ortadan ikiye ayrıldı. Aa, yüzünüzün o hali nedir? O, hiçbir şey. Bağırsaklarımda biraz sorun var da. <laughs> Ben şimdi ne yapacağım? Bu en iyi tarağımdı. Bir dakika. Tabii ya. Benim sadık ve güvenilir 3 boyutlu kalemim var. O bu sorunu halleder. Elimde tarağın bir çizimi var. Bunun içini 3 boyutlu kalemimle en sevdiğim pembe renkte dolduracağım. Şu ana kadar gayet iyi gitti. İşte oldu, bu tarağın ön tarafı. Şimdi sıra tutma yerinde. Onun için bu açık yeşil rengi kullanacağım. Bu çok güzel bir renk. Bunu fazla kullanma şansım olmuyor. Ve şimdi yeni bir tarak yaptığıma göre daha güzel olmasını sağlayabilirim. Bu kısmını bitirdikten sonra birkaç çiçek de yapacağım. Tamam, neredeyse ve şimdi bitti. İşte yeni tarağım. Ah, uyuyakalmış. Sanırım acele edip işimi bitirsem iyi olacak. Tekrar saçını taramaya devam edeceğim. Ah pardon, biraz uyumuşum. Tamam, bu düzeyin de sonuna geldim sayılır. Hadi bakalım, son hazine koşusu başlasın, bunu başarabilirim. Orada ne yapıyor? Heyecan içinde. Bu kuleyi kazanmaya çok yakınım. Ben de bir deneyebilir miyim? Ha? Yok, olmaz. Şu an ben oynuyorum. Lütfen. Sana olmaz dedim ya. Şu an ben oynuyorum. Lütfen, lütfen, lütfen. Sana hayır dedim. İyi o zaman. Bu kadar kötü olmak zorunda değilsin ama.
İçeceğim de bitmiş. Harika. Dinle, gözüm üstünde oyunuma sakın dokunma. Dizim üstünde ıyınıma takınma. Ne dırdırcı ya. Pekala, işte gitti. Fırsat bu fırsat. <laughs> Oyunu böyle tek başına bırakmamalıydı. Bu oyunda harika olduğunu düşünüyor ama ona göstereceğim. Evet, bu oyunda bir harikayım. Benim yanım kadar bile iyi değil. Al bakalım. Bunu da al. Bu harekete ne dersin? Oh, olamaz. Bardağını yere düşürdüm. Uf, düştü işte. Şimdi yandım. Olamaz. Paramparça oldu. Ben şimdi ne yapacağım? Oyununu oynadığımı hemen anlayacak. Bir saniye. Aklıma bir fikir geldi. Pekala bardak, sen benimle geliyorsun. Bu üç boyutlu kalemi kullanacağım. Bu bütün sorunlarımı çözecek. Bu kırık parçanın kenarlarını çiziyorum. Tamam, şu ana kadar gayet iyi gitti. Böyle devam etmem lazım. Şimdi kırığın üst kısmına geçiyorum. Böyle ileri geri hareketlerle boşluğu dolduracağım. Bu dikiş dikmek gibi bir şey ya da yama yapmak gibi ama buraya bir sürü çizgi gerekecek. Şimdilik kusursuz olmasına da gerek yok. Temeli oluşturacak çizgileri çizmek daha önemli. Tamam, neredeyse bitti ve işte oldu. Ah, sanırım gayet güzel tamir ettim bardağı. Bu zaten elinden gelenin en iyisi. Aa, olamaz. İşte geri geliyor. Buradan hemen kalkmam lazım. Hemen koltuğuma oturayım. <laughs> Son anda. Şüpheli görünüyorsun. Gözüm hala üstünde. Burada sanki doğru olmayan bir şeyler var. Bir şeyler kaçırmışım gibi geliyor. Her neyse, sanırım bir şey yok. Pekala, şimdi bardağımı tekrar doldurayım. Bu seviyeyi geçmek için sıvı almaya devam etmem lazım. Ah, çok güzel. Fark edecek mi acaba? Bir dakika, benim bardağıma neler olmuş böyle? <laughs> Her neyse, onun konuyla bir alakası yok sanırım. Önemli değil, ben oyunuma döneyim.
Herkes biraz gösterişli olmak ister. Sen de bu harika tüyolarla pırlanta gibi parlayacaksın. Senin en sevdiğin hangisi oldu bize yorumlarda bildir. Bu videoyu arkadaşlarına paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.